Afet ve acil durumlarda 5 yaş altı çocukların yetersiz beslenme, hastalık ve ölüm oranları diğer tüm yaş gruplarından daha yüksektir. Çocuk ne kadar küçükse bu riskler o kadar yükselir. Bebeklerin sağlıklı olmaları ve hayatta kalabilmeleri için doğru beslenme ve bakım çok önemlidir. Anne sütü, acil durumlarda hayatı koruyan ve kurtaran bir kalkan gibidir. Bebeğe en savunmasız olduğu bu dönemde enfeksiyonlara karşı savaşmak için enerji, besin maddeleri ve bağışıklık sağlar. Emzirmenin anne sütünün faydaları acil ve afet durumlarında daha hayati hale gelir. Ancak tüm anneler kolayca emziremez ve birçoğunun desteğe ihtiyacı vardır. Bu dönemlerde anneler stresli, yorgun, hasta veya aç oldukları için daha çok desteğe ihtiyaç duyabilirler. Özellikle afet bölgelerinde sosyal yardım sağlamak amaçlı mama dağıtımları yapılması ebeveynleri yapay beslenmeye yönlendirebilir. Bu durumlarda mutlaka sağlık profesyonelleri tarafından değerlendirme yapılması, uygun destek ve tavsiyenin sağlanması gerekir. Uygun destek ve tavsiye olmadan acil durumlardaki ebeveynler, özellikle de bunlar değerlendirme yapılmadan herkese dağıtılıyorsa, bebek maması veya diğer anne sütü ikamelerinin verilmesi gibi güvenli olmayan beslenme uygulamalarına başvurabilirler. Bebeğe mama verilmesi genellikle emzirme düzenini bozarak süt üretimini azaltır. Bu durum ise beraberinde hastalık ve yetersiz beslenme ihtimalini artırır. En önemli risklerden birisi de mama hazırlamak için gerekli olan hijyenik ortam, su, enerji gibi temel kaynaklara ulaşmaktaki güçlüklerdir. Bu riskler, hijyenik hazırlık için gerekli temel kaynakların kısıtlı olduğu durumlarda daha da büyüktür ve acil durumlarda suni beslenmeyi çok tehlikeli hale getirebilir. Acil durumlarda bebek ve küçük çocukları besleme programları, bakım verenlerin dünya çapında tavsiye edilen ve özellikle acil durumlarda hayat kurtaran uygulamaları öğrenmelerini amaçlar. Hayat kurtaran beslenme uygulamaları, doğumdan sonraki ilk bir saat içinde tensel temas ve emzirme, yaşamın ilk 6 ayında sadece anne sütü ile beslenme, 6 aydan sonra hijyenik olarak hazırlanmış, ayına, yaşına uygun hazırlanmış ve uygun sıcaklıkta verilen ek gıdalara başlayarak 2 yaş ve sonrasına kadar emzirmeye devam etmektir. Fark yaratmak için beslenme uzmanı olmanıza gerek yoktur. Hamile ve emziren kadınlara barınma, gıda, su, sağlık ve koruma hizmetlerine erişimde öncelik vererek ebeveynler ve çocukları için önemli farklar yaratabilirsiniz. Uzman tarafından önerilmediği sürece mama ve anne sütü ikame ürünleri bağışlarını asla kabul etmeyin. Eğer gerekirse bunlar sadece beslenme uzmanları tarafından satın alınmalı ve kullanılmalıdır. Uzmanlar tarafından değerlendirilmesi yapılmamış olan bebek maması, süt ürünleri veya biberon dağıtımlarını ilgili kurum, kuruluş ve kişilere bildirin.
Bebek mamaları yalnızca yetişkin bir sağlık çalışanı tarafından yapılan değerlendirmeden sonra uygun görülen çeşitte ve dikkatli bir şekilde verilmelidir. Bakım verenleri belirlenen anne bebek alanlarına götürün ya da yetkili kurum ve kuruluşlara yönlendirin. Bu alanlar annelerin bebeklerinin beslenmesi ve bakımı konusunda destek alabilecekleri rahat, güvenli ve özel alanlardır. Emzirilmeyen bebekleri ve emzirmede zorluk yaşadığını bildiren anneleri bebek ve küçük çocuk besleme hizmetlerini alması için ilgili kurum ve kuruluşlara yönlendirin. Böylece yetkin danışmanlar bebeği kontrol edebilir ve ebeveynlere potansiyel olarak hayat kurtarıcı bilgi ve destek sağlayabilir. Acil durum ve afet dönemlerinde ebeveynlere sağlanacak pratik yardım, emzirmeye teşvik etme, cesaretlendirme, bebeğiyle güvenli bağ kurmasını sağlama annenin özgüvenini artırır. Unutulmamalıdır ki özellikle acil ve afet durumlarında birçok anne iyi beslenemediği, yorgun, hasta, üzüntülü olduğu için sütünün azaldığını veya tamamen kesildiğini, sütünün bebeği için kalitesiz olduğunu ve mamanın daha iyi olabileceğini, 6 aydan küçük bebeklerin sıcak havalarda suya ihtiyacı olduğunu düşünebilir. Bunların hepsi yanlıştır. Bu tür yanlış uygulama ve söylemlerin doğrularıyla değiştirilmesi ve toplum içinde yayılmasının önüne geçilmesi gerekmektedir. Emzirme hayata en iyi başlangıcı sunar. Bu bilgiyi paylaşarak sen de bugün şimdi yardım etmeye başlayabilirsin.